Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno. Maracho. Julie. Ve Bay Havalı Shun ve Eris'le birlikte biz Bakugan, Bakugan Savaşçıları'yız. Savaşçıları. Bakugan iki Dünya Bir Amaç Ne yapacaksın herkes sana karşı Duvara daya sırtını başa savaşı Bu son şansın tüm güç sende İki dünya savaşıyor onun için savaş, olmadan, dan, dan, bakugan, bakugan savaşçıları. Bakugan savaşçıları. Masquerade topu. <Sülüyor> Bu çok sinir bozucu. Neden senin bakugan topu konuşuyor ama sen konuşmuyorsun? Neden? Ah hadi içerideysen en azından bir tek şey söyle. Hadi şekerim lütfen bir şey söyle. No, no. Sen de nereden çıktın? Bir Bakugan savaşçısı. Benimle karşılaşmak mı istiyorsun? Öyleyse hemen partiye başlayabiliriz. Adını duyamadım. Çünkü söylemedi. Bana Masquerade diyebilirsin. görmek istiyorum. Bu harika. İnternette bu Bakugan'dan mı bahsediliyor? İşte. İşte karşınızda eşsiz Aa. Drago çocuklar. Ne yani bu konuşan mı? Ben hadi onu konuştur. Aa çok kıskandım. Benimki henüz konuşmadı. Beni yani belki de uyduruyorsundur ha. Ne dersin? Size kanıtlayacağım. Tamam mı? Hadi, göster hadi, hadi göster, göster. hadi. göster, Tamam, tamam size göstereceğim. Hazır mısın Drago? Show zaman. Bakugan. kalk A -a. Belki de bozulmuştu Hadi Drago bir şeyler söyle Bakugan. Kalk. A -a. Bakugan kalk. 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 Beni utandırıyorsun Drago. Neden? Drago'yu boş ver. A -a. Ödevini yaptı mı bakalım? Evet çünkü yapmadıysan Bayan Pördü sana çok kızacak. Olamaz. Oh. Unuttum. İşim bitti. Belki hala yetiştirebilirim. Bana yardım etmelisiniz yoksa sonsuza dek cezalı olacağım Yardım edin o insan acımayacak bir durumda Onun eğlencesi için burada olduğumu sanıyorsa yanılıyor Lütfen Çok daha önemli bir Lütfen. misyonum var Historya'yı yok olmaktan kurtar. Çok fazla direnç var evet. Evet. evet Güç toplamalıyım Çocuklar Zili duymadınız mı Şuna bakmasınlar! Drago! Lütfen dur! Drago! yakala! Midem bulanıyor! Dur! Söyleyeyim bakalım, sınıfıma kim misket getirdi? Hayır! Evet, dersten sonra konuşacağız. Tamam efendi. Anlaşıldı mı? Başım neden böyle ay ki? Ve daire çevre uzunluğunu hesaplamak için hipotenüs teorisini kullanıyoruz. Değiştirici problemimizin Helmholtz diferansiyel denklemini verecek. Bu dünyada bir şekilde serbest dolaşmalıyım. Ama acele etmedim çünkü Vestoria tehlikede. Nerede onu yok etmek istiyor ve onu durdurmak zorundayım. Ama önce onu bulmalıyım. Ha? Ha. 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 Hadi her yerde yuvarlandıktan sonra çok kirlenmişsin dostum. Hadi seni temizlemeliyiz. Parlamaya başladın bile baksana. Bunu tüm gün yapmamı istiyorsundur. Ve benimle konuşursan peki yaparım. Sen bu kadar yeter insan. Ben senin oyuncağın değilim. Ha. Ödümü kopardın. Ama konuşabildiğini biliyordum. Dinleyin çocuklar konuşuyor. Drago benimle konuştu duydunuz mu? Bana oyuncak olmadığını söyledi. bu kadar yeter. Ha? Beni duyabiliyor musun? Duyuyor musun delikanlı? Evet bayan pördük. Şimdi beni dikkatle dinle. Dönem sonuna kadar cezalısın! <laughs> Hayatımı mahvettiğin için teşekkür ederim Dragon. Sadece konuşman gerekiyordu. Aa, i̇şe bak. Acaba diğer savaşçıların Bakuganları da böyle inatçı mı? Hmm. Tamam. Bağlandık. Merhaba çocuklar. Nasıl gidiyor? Sonunda. <laughs> Umarım bugünkü Bakugan maçını kaybetme nedenimin sen olduğunu biliyorsundur. Biraz sakin olur musun Runo? Neden bahsediyorsun sen? Masquerade <laughs> isimli o tuhaf çocuk gelip beni yendi. Dünyanın her yerinde maç kazanıyor. <laughs> Ve çocuklar bütün sohbet odalarında ondan bahsediyor. Ee, sorun nedir? kadar yaptığı her maçı kazandı. Ve bütün çocuklar bakuganlarını kaybediyorlar. Çok ciddi bir durum bu. Runo, seninkini de mi yendi? Çok değerli teraklomu kaybettim. Bir şeyler yapmalıyız sen. Merak etmeyin çocuklar, bana güvenebilirsiniz. Eğer o kötü çocuk benimle karşılaşırsa... ...herkesin bakuganını geri kazanacağım demektir. Senin teraklonu da Runo. Bu maskeli şapşalığı mutlaka ineceğim. Harika. Ah ben, keşke sana sarılabilseydim. Ben de. Bu Masquerade'in ne kadar iyi olduğu umurumda bile değil. Kendi Bakuganım'la ona gününü göstereceğim. Göreceksin. Ah, ben ah, de kaybedersen ne olacak? Ama ben kaybetmem. Sıralamasını biliyor musun? Son güncellemelere göre şu an birinci sırada. Şaka yapıyor olmalısınız çocuklar. Ha? bu imkansız. Dünyanın en iyi Bakugan savaşçısı şunu olmalı. Bu çok tuhaf. Bu sorunu çözmek zorundayım. Tehlike ya da risk ne kadar yüksek olursa olsun Rakip kim olursa olsun başım dik bir şekilde Mücadele edeceğim ve mutlaka kazanacağım O yıldızı takip edeceğim Aa, Ne oldu ne, ne var Bir sorun var Masquerade'in nerede olduğunu bile bilmiyorsan Onunla nasıl karşılaşacaksın? Evet evet şey bu iyi bir soru Evet ee, ee, Masquerade de o Maç yapmaya ne dersin Aa, Hayır böyle olmaz Bu nasıl Hey Masquerade savaşçıları ezmenden bıktım ve şimdi sıra sende Tabii benimle karşılaşacak kadar cesursan. Öyle misin? Yoksa numaracı birisi gibi o küçük maskenin arkasında saklanmaya devam edeceksin. Bakugan'ın benim olacak. Anladın mı beni? Adım Dan ve sana meydan okuyorum. Ben yeni bir numarayım. <laughs> Şaka ediyorum. Sessiz ol. Yoksa blöf yaptığımı görmüyor musun Drago? Ortaya çıkması için böyle konuşmak zorundayım. Sen biraz önce konuştun mu Drago? Beni dinle insan. Ben bir oyuncak değilim. Senin dünyada beni zevkini oyun oynamak için bir araç gibi görüyorsun. Sana soruyor. Bu senin için sadece bir oyun mu? Alo, bu dünyanın en harika oyunu. Bakugan'la ilgili her şeyi seviyorum. Kendimi canlı hissediyorum ve en güzel yanı kazanmayı çok seviyorum. Sorun nedir Drago? Karşılaşmayı sevmiyor musun? Bunun için programlandığını sanıyordum. Bunu anlayamıyorum. Bakugan sadece bir oyun değil. Masquerade, Oralarda olduğunu biliyorum. Beni dinliyorsan ortaya çık da maç yapalım. Ne dersin? Kazanan her şeyi alır, kaybeden elinde hiçbir şeyle gider. Ama seni uyarıyorum, ben iyiyim. Ve ben ve Dragon idim, seni ezeceğiz. Kimse savaşçıları yenip kazanamaz, tamam mı? Zamanı söylüyorum. Yarın okuldan sonra Pandele Avenue'da tren köprüsünün altında. Orada karşılaşacağız. Ve gelsen iyi olur şapşal. Beni anladın mı? Masquerade. Hadi hadi yoldan çekilin. Hadi hadi. İzin verin geçeyim. Oh, harika olacak. Enerjim yerinde. Bana karşı hiçbir şansı yok. Gidelim, gidelim. Hadi. Gel seni iyi olur. Ha? Sen mi? Seni bekliyorduk. Dostum, maskeret maalesef gelmedi, ufaklık. Aa, aa, yine mi siz? Buna zamanım yok. Neden çekip gitmiyorsunuz? Bana borçlusun. Maç yapmak istiyorum. Kartlarını çıkar ve karşılaşmaya başlayalım, budala! Hazır mısın? He? Beni rahat bırak artık. Zamanımı boşa harcıyorsun. Neyse, hemen işini halledeyim bari. Maç mı istiyorsun? Al bakalım dostum. Evet! Tamam. Bakugan, açıl. açıl! Başlayalım! Bakugan savaşçılarını izlemeye devam edin. Bakugan savaşçıları devam ediyor. Robot Robotal'im ve Gargon karşı kazandığına inanamıyorum. Çok üzgünüm Shuji ama seni yenmek o kadar da zor değil. Ventus'unu kaybetmeye hazır mısın? Şimdi benim olacak! Hadi. Tamam Drago, bu işi bitirelim. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Bir dragonu it. Beni serbest bıraktığı zaman istediğim gibi hareket edebiliyor İşte geliyor Drago. Yetenek kartı, etkin. Ama ateş duvarım rüzgar yetenekleri olan canavara karşı etkisiz. Rago, ne yapıyorsun? Maçın ortasındayız. Ben emir almam insan. Ne? Hadi savaş. İşte beklediğim açılış. Akugan savaş. Akugan kalk. Akugan güç seviyesi 3.00G'ye yükseldi. Hey, gücüm az olabilir, evet. Ama Dragonoid'in, Falconer'in rüzgar yeteneğini karşı hiçbir şey yapamaz. Ve garanti altına almak için biraz daha güç vereceğim. Atlama yeteneğini etkinleştir. Ve Ventus ile arasında bağlantı. Hayır! Ateş duvarının üstünden atladı. Ateşle savaşmanın tek yolu rüzgar kullanmak. Dragonoid'in Falconer'inden daha güçlü olur mu sanıyorsun? Yanıldın! Rüzgar ateşi yener! Falconer gücü 4 0, 0 0 Ne yapacağız Drago? <laughs> Alkonir, bu bizim savaşımız değil. Ben içgüdülerimle ah. savaşıyorum Dragonite. Ah, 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 ah. ah. Kendine gel. İçinde negatif enerji var. Ah, ah. Drago! Başka şansım yok. Ateş duvarı rüzgarı durdurdu. Aa! Ettin. Bunu neden sürekli yapıyorsun? Aa, hayır bak yine ne oldu? Sana söylemedim mi? Ama hayır Bay Ukala beni dinlemedi öyle değil mi? Ha? Yeter Akira ben annemin yanına gidiyorum. Hey. <laughs> Sonra görüşürüz Ukala. Kaybetmek <laughs> isterseniz beni aramanız yeterli çocuklar. Ha, Drago harika karşılaşmaydı. Dürüst olmak gerekirse biraz gergindin değil mi? Ha, yine konuşmuyoruz öyle mi? Bu sefer beni kandıramazsın dostum. Den Kuso'yu arıyorum. Sen misin Maskrek? Demek gelmeye karar verdim ve sonunda seninle tanışıyoruz. Ah Maskrek. Demek arkadaşımın Bakugan'ını sen çaldın. Bu nasıl olur? <laughs> Bu oyunu organize etmek için çok zaman harcadım. Ve senin ya da başkasının onu bozmasına izin veremem, anladın mı beni? Buraya kadar baskı Great. Karşılaşma zamanı. Da. Hazır mısın? Sağ açım. Geçit Thiçit... kartı Karts hazır. Bırak. Hazır. Konsantre ol. Sıra sende. Acaba hangi canavarla oynayacak? Yüksek yeğenin Serpenoit kartımla oynasam iyi olur. Ha, ha. Hadi Serpenoit onu mahvet! Bak ulan, kalk! Tukan savaş. Reaper Colt. Reaper güç seviyesi 370G. Serpentine güç seviyesi 320G. Geçit kartı açıl. Şimdi. Serpentine güç seviyesi 620G'ye yükseldi. Gel, ya, et. ya oyna ya sessiz ol. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Yetenek kartı etkin. Boyut 4. Ah. Ah, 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 ah. Bu da ne böyle? Kartlarımdan biri. Bu boyut kart isminde bir yetenek kartı. Ha. Ah. güç seviyesi 320 g'ye düştü. <gülüyor> <gülüyor> Aaaa! Aaaa! Serpanoid! Olamaz! Canavarımı yendi ve aldı! Ne kadar güçlü. Bakugan! Savaş! Bakugan! Kalk! Bakugan! Savaş! Ah! Bakugan, kalk! Yetenek kartı etkin! Saurus, parla! Deçit hmm. kartımı yendin. Ama yetenek kartının gücünü asla yenemeyeceksin. Çift boyut etkin. İnanamıyorum. Yeteneğin gücünü kapattı. Hayır. Sağolun. Bu haksızlık. Bakugan'ımı geri istiyorum. Üzgünüm ama olmaz. Kader kartı oynandığı zaman maç biter. Kader kartı mı? Evet. Kader kartı. Kader kartı bütün kartlardan daha güçlüdür. Yenilen bakuganı da sonsuza kadar başka bir boyuta gönderir. Şaka yapıyorsun. Kader boyutu. O haklı insan. Bakuganlar kader boyutundan asla dönemez. Orada sonsuza kadar yok oluruz. Daha çok korkulan hiçbir şey yok. Şimdi herkesin bakuganın nasıl çaldığını biliyor. Ama esas soru. Oyunumuzu neden mahvediyorsun, Musgrate? <laughs> den, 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 Bunun sadece oyun olduğunu kim söyledi? Her mücadele gerçek. Ha? Drago? Geçit <laughs> kartı. Hazır. Hadi Drago. Bu bizim son şansımız. Ha? <gülüyor> <gülüyor> Bunu neden yapıyorsun? Restorca'da ne olduğunu farkında mısın? Benimle ilgili değil. Elbette öyle. Ben bir askerim. <laughs> Ve bu boyutta bir insanla birleşebiliyorum. Böylece sonsuz güce sahip olabilirim. Ben seni budalar. <laughs> bu kadar yeter. Seni kader boyutuna göndermenin zamanı geldi Dragon Oy. Hadi Drago. <laughs> İyi yolculuklar. <laughs> Ne? Drago, geçit kartı açık. Ateş fırtınası etki. Son bir kart kaldı. Hadi. Hadi. Ha Aa! Neler oluyor? Üstün ateş. Aa! Neredesin? Aa, aa, Rago, ona acıdı. Neden? Eğer isteseydim Bakugan'ı yakalayabilirdim ama yapmadım. Güzel karşılaşmaydı de. Görüşürüz. Dur. Gör, seni yenebilirim. Yenebileceğimi biliyorum. Bakugan sadece bir oyun değil ufaklık. İşin içinde başka boyutlar ve güçler var. Bu bütün dünyayı yok edebilecek bir mücadele. Saygı mı? Ve bunu durdurmanın tek bir yolu var. O da beni yenme. Ama bu çılgınlık. <laughs> Aa. Ah. İnsan bu bir Dragonoid'ti. Acaba tüm gücüyle mi savaştı? Bilmiyorum. Ve ne yazık ki aradığım şeye sahip değildi. Ama gençden Kuso'yu ve Bakugan Drago'yu unutmayacağım. Ah. Olamaz bu olanlara inanamıyorum. Çok kötü. Ah. ...beni yeneceğim Masquerade. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde... ...Drago ve ben evimde biraz gürültü yapıyoruz. Annemle babam biraz endişeleniyorlar ama... ...onlara evi yıkmayacağımıza dair söz veriyorum. Sonra Drago ve ben... ...Rikimaru isimli bir çocukla karşılaşıyoruz. Onu Masquerade gönderdiği için... ...iyi olduğunu sanıyor ama ona gününü göstereceğim. Arkadaşlar arasında kavga bölümünde... ...bunları izleyeceksiniz. Bakugan Savaş! Görüşmek üzere!